Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip bin Haşim. Abdülmuttalip, bunu bana sen mi söylüyorsun? Senin baban Nevfel, benim babam Haşim'in himayesinde değil miydi dedi. Adi, sen de amcam Müttalib'e teslim edilinceye kadar Neccaroğullarından dayılarının yanında böyle idin dedi. Abdülmuttalip, sen demek beni azlık ve yalnızla ayıplıyorsun. Vallahi Allahü Teala bana on erkek çocuk verir ve onlar beni koruyacak çoğa erirlerse onların içinden birisini Kabe'nin yanında kurban edeceğim dedi. Kureyşliler Sadi Hüseyin oğullarının kahinesi Hakem, Hakem dediler. Abdülmuttalip olur dedi. Bu kahine Şam'ın üst tarafında yayla kısmında Muan'da idi. Abdülmuttalip yanında Abdümenaf oğullarından bazı kimseler bulunduğu halde yola çıktı. yirmi kişiler idi. Kureyşlilerin her kabilesinde bazı kişiler de sefere katıldılar. Onlar da yirmi kişiler idi. Bölge ölüm tehlikesiyle karşılayacak bir bölgeydi. Hicaz ile Şam arasındaki bu tehlikeli yol tutup gittiler. Şam yollarından fakir ve Hazre'de bulundukları sırada devamı gelmedi. Bir dakika.
Pekala. Hayır olsun bakalım.
Bir
Aynı yerden devam edeceğiz. Evet, buyursunlar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsigin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Allahu Ekber.
Hı hı. Böylece bunu yavaş yavaş hızlı hızlı okuya okuya alışalım her türlü tonda. Çünkü zamm-ı surelerimiz olacak bunlar inşallah. Ağzımıza iyice yerleşmesi lazım. Gün içinde mutlaka okumaya çalışalım. Yani her türlü zamm-ı sure olarak namaz içlerinde bildiğimiz bütün bu sure-i şerifeleri okursak öyle öyle ancak alışabileceğiz. Çünkü düşünerek biz bunlara manası üzerinden toparlayıp okuyamayız. Ezber bilerek zamm-ı sure öyle okuyabiliriz ancak. Çok teşekkür ederler olsun. Serbestsiniz.
Şam yollarından Fakir'de veya Hazve'de bulundukları sırada Abdülmuttalip'le arkadaşlarının suları bitti. Kendileri son derecede susadılar. Susuzluktan öleceklerine kanaat getirince kafile, kafilede kendileri ile birlikte bulunan öteki Kureyşilerden su istedilerse de biz tehlikeli bir yerde bulunuyoruz. Sizin başınıza gelen musibetin bizim başımıza başımıza da gelmesinden korkarız dediler ve su vermeye yanaşmadılar. Abdülmuttalip onların bu yaptıklarını görünce kendisinin ve arkadaşlarının hayatları hakkında korkmaya başladı ve arkadaşlarına sizler bu hususta ne düşünüyorsunuz, ne gör, görüştesiniz diye sordu. Abdülmuttalib'in arkadaşları bizim senin reyine uymaktan başka bir görüşümüz yoktur. Sen istediğini bize emret. Senin reyin, görüşün nedir dediler. Abdülmuttalip ölmektir. Sizden her biriniz şimdi biraz güç, güce, kuvvete sahip iken kendisi için bir kabir kazar. Aranızdan ölecek olan herkesi arkadaşı kabrine indirir ve gömer. Böylece aranızda en son ölecek olanın ölüsü ortada kalmış olur. Elbette bir tek adamın gömül, gömülemeyip gayip olması bütün bir kafilenin gayip olmasından iyidir dedi.
Ee, demek ki bu kadar zor. Baksanıza ya. Yani yolda, çölde susuz kalmak kadar zor bir şey yok. Çölde susuzluk ölümdür derler. İşte bundan dolayı. Fakat böyle bir suya ihtiyacı oldu mu, ölümcül noktaya geldi mi, su için dövüş serbest oluyor. Savaşmak artık serbest oluyor. Yani burada Abdülhamid e, Muttalip böyle bir şeyi kavgayla değil de, yani biz böyle bu gidiş telef olacağız. Öbür kafile de bize su vermeyecek. Çünkü bu konuda direniyorlar. O zaman bize de ölüm kalıyor. Yapacak tek şey şöyle gücümüz yettikçe serin yerlerde herkes mezar olacak biçimde toprağa eşsin, eşelim.
Ölenimizi de oraya, yani arkadaşı itsin dedi, biz iteceğiz yani. Hangimiz ölürse sağ olanlar onu mezara itsin, üstünü kapatsın. Birçok cesedin ortalıkta kalması daha zordur. En son bir tanemiz kalır. Bu usule göre. En son ölen kalır dışarıda. Gömen yok diye. Böyle bir tedbir düşündüğünü söyledi. Ama tabii savaşı göze alınabilir böyle bir zamanda. Suyu vermek gerekiyor. Ölçülü olarak herkes ağzını ıslatacak kadar kontrollü suyu kullanacaklardı. Uygun olanı öyleydi. Ama burada karşı kafile su vermeye yaklaşmayınca bunlar da yine aynı zaten. Onlar da Kureyş, aynı kabile. Bunlar da böyle bir tedbir üzerine anlaşmış oluyorlar. Hayır olsun ya selam bak. Öbür bundan önceki şeyde de zaten böyle bakınız, on tane çocuğum olur, yardım edecek yaşa ulaşırlarsa, yani artık beni koruyabilecek çocuklarım delikanlı oldular. Onların bir tanesini en sevdiğimi kurban edeceğim diyerek de söz veriyor. Yani İbrahim Nebi'nin de böyle bir durumu vardı. Hayır olsun bakalım yani. Demek ki eskiden beri böyle bir nezir deniyor buna. Nezir yoluyla Teala'dan bir şeyi almak. Yani haşa Teala'yı mecbur edemezsin ki. Ne dersen o yapacağını yapar. Yani böyle onun için nezir tabii iyi bir şey değil. Yani hiç iyi bir şey değil. Bunlar söz vermiş oluyorlar. Şimdi o sıkıntı da bir yerde gelecek önüne. Ya seni.
Abdülmuttalib'in arkadaşlarından her biri kalkıp kendi kabrini kazdıktan sonra oturup susuzluktan ölecekleri anı beklemeye başladılar. Bir müddet sonra Abdülmuttalip arkadaşlarına vallahi yeryüzünde dolaşmamak, kendimiz için bir su aramamak, kendimizi ellerimizle ölüme bırakmak muhakkak bir acz ve zaaftır.
Hmm.
Ola ki Teala bazı yerlerde bize su nasip eder. Kalkınız su arayınız dedi. Oradan kalktılar. Kureyşilerden olan öteki kafile arkadaşları ise ne yapacaklar diye bunlara bakıyorlardı. Ab-
Suları yok ya. Yani ölüm için otururken kalktılar. Yani onların endişesi yok değildir. Yani suyu bizde biliyorlar. Lan kalkıyor bunlar, bakalım ne yapacaklar diye ister istemez korku da oluyor tabii ki. Bakıyorlar onlara ne yapacak. Ama Abdülmuttalip için öyle bir karakteri yokmuş. O Nebi Efendimizin ecdadı hep Hanif müminler. Hanifler hepsi. Yani Teala'ya iman etmiş kişiler. Herkes öyle diyor yani. Evet.
Abdülmuttalip sözlerini bitirdikten sonra ileri, ilerleyip hayvanına bindi. Deve silkinip kalkınca ayağının altından tatlı bir su fışkırdı. Abdülmuttalip hemen tekbir getirdi.
Bakınız tekbir getiriyor işte. Yani o zaman böyle Allahu Ekber bu kelimeler var yani. Kullanılıyor. Sübhanallah böyle birçok kelimeler var. Peygamberler öğretiyor bunları herkese. Eski peygamberlerimiz. Ve burada enteresan bir şey yani ayağın altından devenin tatlı hem de çölde acı su olur. Yemen'de çok su var. Ama hep acıdır. Hatta zehirlidir. Osmanlı ordusu orada susuz kalıp o sulardan bilmediğinden dolayı içtiği için zehirlenerek öldüler. Çok insan. Ekserisi o Yemen bölgesi sularının çöl olduğu için acı ve zehirlidir. Ondan. Ama burada tatlı su çıkıyor. Yani Cenab-ı Hak işte çölün orta şeyinde lütfediyor yani. Şimdi o su tabii ki bu kafileye ait olacak. Karşı kafile o sudan hiçbir şey yani dava edemez. Bunlar verirse, verir de bunlar yani. Böyle bir şeydi. Evet.